Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün temamız ne? Bugün ne yapacağız? Bugün kuleyi yapacağız. Eğer arkadaşlar diğer bölüm fark ettim ki Netherite'ı şeye vurmamışız. Netherite yapmamışız şeyi. Bir dakika, 2, 3, 4, 5, 7, tamam. Netherite yapmamışız kılıncımızı. Bugün yapacağız. Arkadaşlar bu arada videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bu bölüm inşallah biter. Bitirse güzel olacak ya. Tamam. Güzel. Şimdi buraya gelip tam en köşeden buraya gel, bir blok bırakıp böyle koyacağız. 1, 2, 3, 4'ten kes. Kes, kes, kes. So, go, o, güzel bak bir de bekle yapmış. Vallahi başkasına bakmam artık. İkinci de ben de öyle tatlı. Buraya böyle yapacağız. Birazcık kapatalım sesini. Telif yemeyelim. Şimdi eşit işte kardeş. Arkadaşlar bu arada ben bu kulemizi yaparken siz de like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı dediğim gibi en başta unutmayın. Like'lar, aboneler bizim için çok önemli. Hedefim demiştim galiba diğer şey. Şimdi daha yeni başladım. 7 değil 10-15 gün oldu başlayalı. Ama hedefim önce 100 abone olmak, sonra 1000 abone olmak. Birazcık vizyonsuz bir YouTuber'ım. Yani yeni başladım diyor, yoksa isterim ben de. Böyle 1 milyon olmak iyidir. Şimdi gelip dediler ki Sasuke misin lan? Arkadaşlar bu arada Sasuke 1 milyon olmuş. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Şimdi okulu olduk. Sınıfları doldurduk. Güzel. Buraları güzel bir şekilde doldurmaya başlayalım ufaktan. İçinde doldurmamıza gerek yok. Sadece bunları keseceğiz. Fazla bir şey değil ya.
Neyse şimdi kısıklıdır şey nedir? Taşlar. Onun için şimdi ben yukarı nasıl çıkacağım? Böyle çıkacaksın bu kardeş. Dalilo dalilo la la la. Tak tak tak. Umurum değil, hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar. Fo aslında lafını yutar. Fo bizimle oynama tunar. Yanında gelirdim. Oğlum ittirme lan. Ananı. Oğlum benim ayaklarım çok kayar. Şimdi su koyduk ya taşa. Ayağım kayar yoksa. Beni bilen bilir arkadaşlar. Yeter. Yeter Allah'ım. Yeter. Vallahi bıktık kardeşim. Neresi burası ya? Daha demin evdeydik. O suyu bana da akıtır mısın lütfen? Bak. Yeter dediysem yeter vallahi. <laughs> Koduk. Kaldır artık beni. Yollardan bulurum seni. Çıklardan çilerim seni. Tıt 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 dans edelim hayalimdeki gibi. Genç girişimli Kasım Kurdaş YouTube'a başladı. Ve YouTube'a başladıktan sonra ilk videosu Hello Neighbor değil, Hello Neighbor olmuştu. Ama sonradan onların hepsini silip Minecraft'a başladı ve ilk videosu Minecraft oldu ve ikinci bölümde böyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt demir set oldu. Bunu görenler şaşırdı. Evet. Yok, şaşırdı değil. Bunu görenler herkes bu videoyu görüp şok oldu. Dediler ki bunu nasıl yaptı? Çoğu kişi hile dedi. Çoğu kişi de yine hile dedi. Ama hiçbirini umursamayıp videosuna ve Minecraft bölümlerine devam etti. Baya güzel. Sonradan güzel deyip devam etti yine. Kafayı mı yedin oğlum?
Evet abi, kafayı yedim. O zaman deli doktoruna gitsene. Biz deli demedik ama kafayı yedim dedik. Oğlum kafayı yemek dediyse deli yemek kafayı yemektir. Oh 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 oh. Ananı avradı. Şş, kardeşim. Ağzına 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 ağzına. Güzel mi bir torba? Vur sana vur sana vur sana vur sana. Şimdi benim madene girmem gerekecek. Bu bölüm. Neyse arkadaşlar, ben bir madene beraber girelim. Beraber girelim. Madene girmek güzeldir. Herkesi şimdi boşver söylemeyeyim. Herkese girmek değildir. Sadece madene girersin. Ama sana herkese girersen sana kalmış dediktir. Bizimle oynama Çınar. Kömürlerimiz var burada. Ben en iyisi buradan yukarı kaptırayım. Çünkü o yanısı madendir diye. Ben buradan başlayayım. Evet. 1, 2, 3 ve 10. Öyle değil de. Neyse artık boşver. Yukarıdan YouTuber geldi. Abone oldum ve izliyorum, çok güzel. Kırmızı blok çıkmaya başladı artık. Bu yana dönelim. Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldun şimdi başkası yaramadı, kalsaydın olmaz mıydı? Yerinde olmaz mıydı? Arayıp hiç sormaz mıydı? Oğlum bu taşlardan gelmesin artık. İstemiyorum, istemiyorum. Sabah gecenin üstünden, üstüne düşmüş üstünden. Neden bu taşlardan gelir? Çıldıracağım artık ha. Onunla ben bu video sonra bir video dışı madene girerim. Çünkü olacak gibi değil. Dayanabilir mi sence onlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe yazları? Kalbe, kalbe. Çıldıracağım artık, yeter. Tutunabilir mi sence onlara? Yenebilir mi onları? Bozabilir mi kahpe yazları? Kalbe, kalbe. Ta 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 ta. Arkadaşlar daha kazayım mı acaba? Yetmez mi oğlum? Madene girseydim 10 tane elmas bulduydum şimdi.
Tamam oğlum, yeter lan artık. Üst geçit. Çık artık. Susadım. Fani dünyadan dönüt dönüt dönüt. Yapıştı camıma dönüt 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 bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecekmiş. Bir gün ağlatmayın, öldürecekmiş. Huzurum kalmadı fani dünyadan. Yapıştı camıma bir kara sevda. Arkadaşlar telif atmayın ha. Okey okey. Of agalar, hızımızdan doğru yukarılar, ziberi baldı taplıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim. Kötü agalar, of agalar. Doni Edino dur. Edina dem. O nasıldı lan şeyi? Edina de. Belki bir kuş geçer üstümüzden. Gün doğarken ya da güneş batarken. Dın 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 dın. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Dan daran dan dan daran dan daran daran dan. Belki bir kuş geçer. Pek de böyle o söyleyemiyorum ama bağırmam gerekir, şaka yaptım. Belki bir kuş geçer üstümüzden. Gün doğarken ya da güneş batarken. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Dan daran dan daran dan dan dara dara dat. Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine, elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, kalbim onu harbiden çok sevdi. Evet, devamını bilmiyorum. Bizimle oynamasınlar. Bir anda gelir de bozar. Babalar sözünü tutar. Fo aslında lafını yutar. Fo bizimle oynama tunar tunar tunar. Bir anda gelir de bozar. Baba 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 atın kını gelsinler.
Arkadaşlar bu bölümde bu şeyde bitiremezsek bunu artık diğer bölüme kaldık. Artık az. Artık az zamanım kaldı. Wow. Kanadından bir kuş düşer, bir tuğ düşer. Haydi kalk gidelim bu şehirden. La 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 la. La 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 la. Şarjım kaç olmuş? Arkadaşlar ben size burada video çıkar diyorum, gördünüz mü? Aslında bu videosunu çekmeyecektim. Girip PUBG Mobile'de şey kasacağım, seviye kasmaya çalışacaktım. Ama dedim ki boş verin, boş ver ya. İzleyicilerim daha önemli diye size bir girdim şey çekeyim, gördünüz mü arkadaşlar? Lütfen. Onun için abone diye bir çökerdin o aboneliği. Başım. <coughs> Evet. Aboneliği bir çökerdin arkadaşlar. Oğlum benim sesime ne oluyor lan? Sesim. Sana hayat loke loke. Arkadaşlar yetmezse diğer bölümde önce ben size güzel bir şekilde kasarım. Nedir onun adı? Taş ve bitti. Yani. Bitti bitecek. Çok az kaldı diyor. 5-6 stack toplarım ben. Diğer bölümden. Önce başlatmadan diğer bölüme. Yani arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bye bye.